İmamoğlu solcular için dert, büyük dert hem de. Çünkü İmamoğlu bana göre solcuların hiç istemeyeceği ve hiç güvenmeyeceği birisi. Hatta bir arkadaşım dedi ki İmamoğlu olacağına Erdoğan kalsın. Neden dedim? En azından adamın ne yapacağını biliyoruz dedi. Ekrem'in ne yapacağını bilmiyoruz. Başımıza bela almayalım. Kibirli o açık. Ben Ekrem Bey hakkında konuştuğumda yandaş medya hemen gidiyor. Enver Aysever Ekrem hakkında bunu söyledi. Arkadaşlar bari şunu yazın. Komünist Enver, Sosyalist Enver bu gerekçeden dolayı İmamoğlu'na bunu söyledi. Yoksa Kılıçdaroğlu'nun iktidarda kalmasından bana ne? CHP'nin şu kadar ya da bu kadar oy almasından bana ne? Zaten ayvayı yemişiz. Biz de gittik en son seçimde Kılıçdaroğlu'na verdik mecburen. Bir ayıbımız daha var. Muharrem İnce'ye de vermiştik ama Ekmeleddin'e vermedim. Muharrem İnce'ye vermemin nedeni o vakit ikili bir yarışma olabilir umuduydu. Yine tabii kazanamayacağını düşünüyordum ama Ekmeleddin'e vermedim, Selahattin Bey'e verdim. Muharrem döneminde Selahattin eğer içeride olmasaydı Sayın Demirtaş yine ona verirdim ilk turda. Ama asıl mesele ben hep söyledim. Ne bileyim bizim Fatih Maçoğlu gibi, ne bileyim bizim Mücella abla gibi neyse yani birileri çıkıp da solcu bir aday olsaydı tabii ki ona verecektik. Hep bize sus, şimdi zamanı değil, aman içinde tut falan dediler. İçinde tuttuk da ne oldu? Sersefil olduk. Ve alternatif diye ortaya konan İmamoğlu. Ya İmamoğlu'ndan hayatta ne gibi bir seçenek olacağını anlamak istedim. Bakın diyor ki 4 Temmuz'da CHP'de değişim, Türkiye'de değişim, iktidar için değişim konusunda vatandaşlarımızın görüş ve önerilerini almak için işte bilmem ne adresiyle web sitesi oluşturduk. Aman iyi yaptınız. Çağrımıza uyarak Türkiye'nin her tarafından işte 6 kıtadan iktidar için değişim sayfamıza 1 milyondan fazla vatandaşımız ziyaret etti. Bu bir sayı değil. Bugün ortalama bir şeyde herhangi bir yer bu kadar tıklanıyor. Bir kere bunlarla gurur duyma. 100 binden fazla değişim falan önerisi gelmiş. Siyaset bilimi, sosyoloji, iletişim uzmanlarından oluşan bir heyet vatandaşlarımızın görüş ve örneklerini, yaş, cinsiyet, coğrafi bilmem nelerini incelemiş. İletişim uzmanları NLP yöntemiyle duygu analizi yapmış. Ya Ekrem, şu liberal gevezelikleri kim yazıyor? NLP yönetimiyle duygu analizi yapmış. Ben analize gerek yok söyleyeyim. Türkiye'de CHP'ye oy verenler saçını başını yoluyor. Türkiye'de CHP'ye oy verenler Kemal Bey yüzünden Meral Hanım'ı çekti. Kemal Bey yüzünden Saadet Partisi'ni, Deva Partisi'ni, Kemal Bey yüzünden işte yanındaki neydi o şeyi, Gelecek Partisi'ni falan çekti. Yetmedi. Kemal Bey'in sağcılığına eyvallah dedi. Abdülhamit'in altında fotoğraf verdi. Sustuk. Ülkücülük yaptı. Sustuk aman halel gelmesin diye. Halkımız depresyonda değilse sadece. Saçı başı yoluyor. Yani duygu analizi yapacak arkadaşlara para vermek durumunda değilsin. Ben sana söyleyeyim. Asıl bela da şu. Kemal Bey'in alternatif olarak sizi koymaları Sayın İmamoğlu. Karşımıza sanki özgün, özgürlükçü, dünyaya soldan bakan birisi varmış gibi geliyor. Duygu analizim şu. Lanet olsun biz solcular ayağa kalkıp hepinizi alaşağı edelim istiyorum. Duygu analizi şu. Türkiye'nin zenginlerinin bu kadar zenginleşmesinden dolayı bütün mallarına el konulmasını istiyorum. Duygu analizim şu. Artık bu memleketin işçisinin, emekçisinin aklının başına alması gerekiyor. Bir elinde bayrak, bir elinde Kur'an, cebine koydukları 3 kuruş parayla aman ya Rabbi çok teşekkür ederim, şükrederim demesin. Görüyorsun işte Halil Konakçı 6 tane korumayla gidiyor. Herif terlik satıyor, efendime söyleyeyim kefen satıyor, yanında 1000 kişi var. Gördüler menzil tarikatını bilmem neyi. Nerede şükredeceğiz ya? Biraz da onlar şükretsin. Ali Erbaş'ın torunu yurt dışına gidemiyor diye gözyaşları içerisinde. Tablo bu. İşçiler kendinize gelin ya. Bir dakikada, bir dakikada sarayda 15 bin lira gidiyor. Sen niye ne diyorsun? Yiyecek ekmeğin yok. Her gün küçülüyor. Duygu analizini anlatayım mı? Kadınlar deliriyor. Sokakta deliriyorlar. Kafalarına silah tutuluyor. Öldürülüyorlar. Irzına geçiriyorlar. Duygu analizi yapayım mı? 6 yaşında kızları ırzına geçmek isteyen sapıklar var. Duygu analizi yapayım mı? Ekranlarda her türlü sahtekarlık, yalan var. Duygu analizi yapayım mı? Merkez Bankası'nın bugünkü verilerine inanmıyoruz. Yıl sonunda %200 faiz olursa kıçımıza giyecek donumuz kalmayacak. Duygu analizi yapayım mı? Senin, Mansur Bey'in, Kemal Bey'in kaprislerinden bıktık bıktık. Duygu analizim bu. Var mı başka duygu analizi yapacak? Vallahi çok duygulanıyorum bunları yaparken. Ses gidiyor ya. Zona olduk zona. Ama gençliğimiz var diye kolu kıvırıyoruz. Kimin gençliği vardı biliyor musunuz? Deniz Gezmiş'in vardı. Erdal Eren'in vardı. Ali İsmail'in vardı. Onların gençliği vardı. Sizin gençliğiniz falan yok. Sizin müteahhitlik geçmişiniz var. Doğru dürüst bir üniversite eğitiminiz var mı bilmiyorum. Olması da şart değil. Şurada yazdığınız entelektüel konulardan bir tanesinden haberiniz yok. Diyeceksin ki Erdoğan'ın da yoktu. Vallahi doğru. Vallahi doğru. Kılıçdaroğlu'nun aldığı danışmanları gördük. Sapır sapır dökülüyor. Bir tek anlamadığım şey şu. Sizin öyle birlikte işbirliği yapanları tamam karşınıza dizmişsiniz. Engin Altay'ı falan karşına dizmek kolay değil. Muharrem Erkek var, şey var, neydi kadıncağız, neyse unuttum. O var falan, herkes orada. Ve Gökhan Günaydın benim solcu arkadaşım da işin mimarı. Fikri Sağlar Bey'le bir gün konuşuyorduk. Bilmiyorum o da sizinle birlikte hareket ediyor ama felaket ki ne felaket. Siz sağcısınız. Ve Türkiye'de sağcıdan sağcı alternatif olmaz. Yani Hüdapar meselesi ciddi bir mesele. Sizin sınırınız belki Hüdapar olmayabilir ama Saadet dahil hepsiyle uzlaşabilecek durumdasınız.
Durum bu. Ve Türkiye solcuları eze eze, geberte geberte, gerçekten öldürerek ya da siyasal olarak ortadan kaldırarak perperişan oldu. Şimdi Tuğrul Er Yılmaz bana yazmış, iddia benim değil ama işte parayla yazan kalemler varmış demiş. Ben Tuğrul Er Yılmaz'a o konuda bir ipucu vereyim. Belki o yolu tutabilir. Siz deneyimli bir gazetecisiniz. Telefon açıp bir kere Kemal Bey onu sorabilirsiniz. Onun iddiası çünkü. Ancak siz de gayet iyi bilirsiniz ki bir gazetecinin pozisyonunu anlamak için doğrudan hesabına para yatması falan gerekmez. Halk TV meselesine bakın. Halk TV'nin girdilerine çıktılarına bakın. Halk TV'de tetikçilik yapan tiplere bakın. Onların hesaplarını şeffaf olsun diye mücadele edin. Maaşları niye artmış? Yani bir adamın maaşı 5 lira olması gerekirken 50 lira oluyorsa bunun kaynağına bakacaksınız. Benden çok daha iyi biliyorsunuz. Öte taraftan bulundukları ekranlardan böğre böğre hakaret edenlere bakın. Niye hakaret ediyorsunuz? Biz de eleştiriyoruz herkesi. Ekrem Bey'i de eleştiriyoruz. Hakaret etmiyoruz. Ama meseleye baktığımız zaman şimdi ablasıyla birlikte Ekrem Bey sarmaş dolaştı. Sorun ne biliyor musunuz? Ekrem Bey'in durumu zor. Kemal Bey'in oğlu, Meral Hanım'ın kardeşi, tamam mı? Enişte, neydi o adam? Küçük enişte, Davutoğlu. Tuhaf kardeş, böyle çalışkan evin bilmem nesi, Ali Babacan falan. Böyle bir tablo. Ailesi bu. Bu aileden babasıyla ablası kavgalıydı zaten. Ablayı tercih etti. Babayı tokatlayalım iktidara biz gelelim diye. Bu arada Ekrem Bey de bu toprakların çocuğu. Padişahlıklarda kardeşler bile boğuluyordu. Dolayısıyla bunlar normal yani. Ama Ekrem Bey henüz iktidar değil. İktidarda yapması gerekenlerden şimdiden cin olmadan adam çarpmaya kalkarsanız sizi yerler. Dün ben bunu dedim diye herkese açıyorum. Ya kardeşim ben burada duygu yönetimi yapıyorum. Duygumu yönetiyorum. Duygumu yönetirken siz de biraz anlayışlı olun. Adam zona almış. Zona olmuş. Ya bu adam niye zona olmuş? Niye aklını kaçırmış? Bir sorun. Duygu yönetimi halindeyim şu anda. Duygumu yönetirken küfür etmek istiyorum ama etmiyorum. Duygumu yönetirken sizin topunuza demek istiyorum ama demiyorum. Kibarım. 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 Ama sonra karşılaşınca duygu yönetimimde problem oluyor. Çünkü duygularım güzel de yönetirken ya sabır çekiyoruz her sabah. Birader ya, duygu yönetimi uzmanı ne? Falcı büyücü mü geliyor? Ne oluyor? Abuk sabuk işler. Daha oradan başlıyor. Bunu liberal bir takım tipler gagalıyor. Bir göstersene oraya Ali. Şimdi bak ben size mesela bir tüyo vereyim. Bunu yeni öğrendim. Yanlışsa düzeltsin beni.
Şeyde Ali tam adını yazar şimdi. Can Kalkmış mıydı? Can Kalkışmış mıydı? Bir bey var. Siyaset bilimci. Onu bir koyar mısın şuraya siyaset bilimci meselesini? Mesela Can Kakışım Bey, onları dinliyorum. İmamlı Ekremci. Şimdi bunu sormak lazım. Can Kakışım Bey bir anda ortaya çıktı. Rasim Ozan Kütahyalı gibi. Kemal Bey'e tak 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 giydiriyor. Can Kakışım Bey. Can Kakışım Bey. Acaba nereden çıktı da Halk TV'de programcı oldu? Acaba para kazanıyor mu? Finansmanı nereden yapılıyor? Yeni fark ettim. Dinliyorum beyefendi. Şu şeyi koysana ya. Giriş sayfasını. Siyaset bilimci lazım, duygu yönetimcisi lazım falan. Onları görelim. Şimdi bu türden bir takım isimler var. Fatih Portakal zaten kafayı yemiş durumda. Ekrem Bey'in ev arkadaşı. O delirdi. Her gün küfür ediyor. Yani Kemal Bey'e ağza gelince küfürler ediyor. Mesela ben Fatih Bey'in tepesinde helikopterler falan dolaştırdıklarında çok öfkelenmiştim bir gazeteciyi tehdit etmelerinden dolayı. Hoş değil. Üstelik eşi var, belki çocuğu var, anası var, anacığı var. Yapmayın bütün bunları demiştim. Ama Fatih Bey de Kemal Bey'e hakaretler ederken en azından eşi hanımefendiye, çoluğuna çocuğuna saygılı konuşması gerekir bence. Neyse, bu değişimle ilgili olarak siyaset bilimi, sosyoloji, iletişim uzmanı falan bir takım tipler varmış. Bunlar kim? Bence bunlar açıklanmalı. Biz de bu muteber arkadaşlara soru sormalıyız. İstanbul'u sosyolojik olarak nasıl tahlil ediyorsunuz? Baba, İstanbul'un, Türkiye'nin bilinmez bir tarafı yok ki. İstanbul beton cenneti. Kaynakları bitmiş bir ülke. Depremde kafamız yıkılacak. Mesela plan şöyle yapılabilir. Depremde abi kaç kişi ölür? 1 milyon kişi ölür. Onları gömeriz, Allah selamet versin. Kalanlarla devam ederiz. Al sana tahlil. Tahlil gibi tahlil. Siyaset bilimi deyince siyaset bilimi diye bir şey yok. Varsa da Türkiye'ye uymaz. Amerika'nın meselesidir o. Siyaset bilimi diye bir bölüm yoktur aslında. Siyaset felsefesi diye bir şey vardır. Neyse biz siyaset bilimi diyelim. İyi gevezelik alanıdır siyaset bilimi. İçinde sosyoloji vardır, sosyal psikoloji vardır, var oğlu vardır. Muhtemelen Ekrem Bey'in karşısında oturduklarında efendim falan. Oğlum, siyaset bilimi eğer bir bilimse Türkiye'de Erdoğan her seçimde gitmesi gerekirdi. Olmuyor. Bilim tutmuyor. Nasıl bilim bu? İlim, ilim, bilim, bilim olmuyor. Bir gün bana Mustafa Sarıgül telefon açmıştı. Size daha önce anlattım ama bilmeyenler vardır. Enver dedi, ben İstanbul'a adayım, sen benimle hareket etmelisin. Niye dedim ya? Sen muazzam bir adamsın dedi. Entelektüel olarak şahanesin. Beni bir övdü. Ulan dedim benim benzerim yok. Peki dedim, neden ben? Sende dedi ilim var, ilim. Teşekkür ederim dedim, estağfurullah. Ama dedi siyaset ilimle olmaz. Bende de film var dedi. İlimle filmi birleştirirsek iktidar oluruz dedi. Al sana siyaset bilimi. Al sana sosyoloji. Al sana iletişim. Al sana duygu yönetimi.
Ne uğraşıyorsun ya? Git Mustafa Sarıgül'e dinle. Adam ne diyor? Şimdi aday olma. Kafayı çalıştır, bir sonrakinde ol diyor. Bir bilene sor. Dinlesin. Yok. İlla da Meral abla, illa da Meral abla. Meral ablanın ekibi, birinci adamları senin genel başkanın için Sayın İmamoğlu, özür diliyorum. Sizin genel başkanınız için onu engelleyemediğimiz için kafamızı taşlara vuruyoruz diyor. Gelen cevap, bakın siyaset bilimi irdelesin diye soruyorum. Gelen cevap, siz çalışaydınız da biz de Ümit Özdağ ile iş görmeseydik şeklinde oluyor. Vallahi doğru. Lan İYİ Parti'nin çalışmadığını demek öğrenmiş Kılıçdaroğlu. Son dakika imdat gelmiş tıttırı tıttırı Ümit Özdağ. Baba ne istiyorsunuz? Biz size destek olalım. %2,5 oy var. Aman bunları getir Ümit'ciğim. Tamam abi. Yalnız bize 3 bakanlık bir de MİT'i mi ne işte bir şey ver. Ya Ümit yapma. Meral'e nasıl açıklarız? Baba böyle. O zaman ikimiz arasında bu işi halletsek. Hay hay ama kazık istemem. Peki tamam, onu da halledeceğiz. Benim Süleyman'la davam var. Onu çözeceğim. Allah selamet versin. Kazanılsa ne Meral abla ne Ekrem abi tırnak içerisinde. O kimin abisi bilmiyorum ama hepsi işi çözecek. Ama öyle olmadı. O zaman ne oldu? Gemiyi fareler terk etti. Kaptan ayvayı yemiş durumda. Elinde bir Eren Erdem kalmış. Yanında Faik Bey var. Faik Bey zaten konuşurken benim uykum geliyor. Oy verecek olsam vazgeçerim yani. Öyle bir tablo. Ama Ekrem Bey'in gençliği var. Getir şimdi maddeleri Alicik. Ben böyle mizah gibi konuştuğumda çok gülünüyormuş. Öyle dediler. Halbuki beni zona yaptı bunlar. Dert sahibi oldum. Dert. Vallahi dert sahibi oldum. Bir çay daha için bari bu arada. Orhan gelince susacağım, onu konuşturacağım. Efendim, toplum Cumhuriyet Halk Fırkası'nda lider ve yönetiminin değişmesini, bu değişimin de ne yazıyor orada bir küçültsene, görmedim şeyi. Bu değişimin aşağıya alabiliyor musun ya? Neyse, bu değişimin kuşak, vizyon, hem kuşak hem vizyon ekseninde olmasını istiyor. Toplumun ihtiyaçlarına uygun net bir vizyon ve politikalar belirlenmesini istiyormuş. Kapsayıcı bir demokrasi ve laiklik anlayışının üretilmesi. Aferin. Çocuklar yazmış. Yani Türkiye'de lider değişecek. Kim olacak? Ekrem Bey, onu söylüyorlar. Bu değişimin vizyonu olacak. Yani vizyonda ne olacak? Piyasa ekonomisi devam edecek. Güzel. Ama arada millete de 3-5 dağıtacağız. Bu vizyon misyon lafı çok komik abi. Girin her şirkete, vizyonumuz insan merkezli, misyonumuz insan merkezli. Oğlum orangutan merkezli olacak hali yok ki. Şunu yazsan iş bitecek. Vizyonumuz tüm canlıları da içine alan, yer kürenin son halini bilen falan, böyle laflar olması lazım. Neyse bunlar yok. Sosyologlar yazın bunları bak. Tamam mı? Kapsayıcı demokrasi, laiklik anlayışı. Laiklik dediğiniz için teşekkür ederim. Ayıp sayılıyor da bunu da CHP seçmeni için koymuşlar uyanıklar. Kapsayıcı demokrasi. Biz hepimiz seviniyoruz. Erdoğan bizi Onlar, onlar diye ağzımıza, canımıza okuyordu. Hiç değilse bu bizi kapsayacakmış Ekrem Bey. Lakin Ekrem Bey hiçbir sosyalisti kapsayamayacağı için biz orada da yokuz, anladık. Tabanla bağlantıların güçlenmesi, demokratik hizmet odaklı muhalefet yapısı dilinin ve üslubunun oluşturmasını bekliyormuş. Yani bizim Kemal diyor, Bay Kemal, benim baba tabanla bağlantı kuramıyor. Benim baba demokratik değil. Benim baba hizmet odaklı değil. Benim babanın muhalefeti tırt. Benim babamın dilini ve üslubunu halk sevmiyor. Ama ben yaparım. Değişim ve yeniliği kucaklayan yeni bir parti yapısı görmek istiyormuş ahali. Ya hangi ahali tık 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 sana yazıp Ekrem'cim partini değiştirip yeniliği kucaklamamız gerekiyor. Ben bir kere birisi kucaklıyorsa oradan korkuyorum. Kucaklamak iyi bir şey değil. Virüs var. Bulaşır. Onu söyleyeyim. Değişim ve yenilik. Ne güzel kelimeler. Değişim ne? Baba gidiyor ben geliyorum. Anladık. Yenilik ne? Baba gidiyor ben geliyorum. Ha, anladık ki Ekrem'cim babayı gönderip kendi gelince değişim ve yeniliği hallediyor. Bir de kucaklıyor. Güzel. Hatırlar mısınız? Hasan Celal Güzel parti kurmuştu. Böyle ayı gibi bir adamdı. Ayıyı sevdiğim için örnek veriyorum. İspatı da burada bak ayı. Göster ayımı. Heh. Yoksa hakaret olarak değil. Hayvanlara seviyorum. Ayımı görelim. Bu ayı. Tamam mı? Param yok dedi. Ben herkesin elini sıkarım, kucaklarım dedi. Allah kan ter içinde yaşlı da mecburen kucaklaşıyorsun. Ondan sonra evde 3 gün banyo alman lazım. Öyle şey yapalım. Değişimden dolayı kucaklayacakmış bizi. Gençlerin ilgisini çekecek yapıların teşvik edilmesi, gençlerin güçlendirilmesini talep ediyorlarmış. Abi mesela lafın hiçbir manası yok. Gençlerin ilgisi çekecek yapıların teşvik edilmesi. Ne mesela yani yapılar, teşvik, gençlerin ilgisini çekecek. Vallahi bu işi de bence Türkiye'de en iyi Sarıgül yapıyordu. Tokatlıyordu. Et bile tokatladı adam. Gençler TikTok'ta bayılıyordu. Bir de bizim Muharrem İnce ne yaptı? Bıtı kiti bıtı kiti bıtı kiti. Onu yapınca da gençler tuttu. Lan Ekrem Bey yapamayacak ki. Gençliğimiz var. Ne yapar? Önüne geleni tokatlar ki tokatlamayı seviyor. Biraz da böyle dans yaptım. Allah selamet versin. Gençler tamam. Kim yapar? Kemal Bey yapamaz. Ağır adam. Ben yaparım diyor. Güzel. Ayakları yere basan bir siyaset benimsememizi Atatürk ilkelerine bağlı bir tutumu da öne çıkarmalarını istiyor. Ekrem Bey'in ayağına hala bayağı 100 kiloluk dubalar bağlamak lazım. Çünkü onun ayağının yere basması için <laughs> bayağı uğraşmamız lazım. Hep beraber sırt sırta çıkıp Ekrem Bey'in ayağını tutalım. Çünkü Ekrem Bey uçtu gitti ablasıyla birlikte.
Atatürk ilkelerinde de benzer anladığımızdan emin değilim. Ekrem Beyciğim, NATO hakkında ne düşünüyorsunuz? Anti-emperyalist misiniz? Mesela Türkiye'nin kanını hemen Beşli Çete dahil onlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Müteahhitler hakkında ne düşünüyorsunuz falan, bunları da bilmiyoruz. Ayrıca bu yazdığınız metin o da bir şeye benzemiyor. Ben sizin yerinizde olsam Mustafa Sarıgül'le konuşurum. Bu işi de çözerim bence. Evet, benim bölüm bitti.